Kadar Survivor oldu.
Tamam, hangi ünlüler sana DM'den yürüdü?
Ay çok yürüyenler oldu.
Ay kim mesela?
İsim veremem.
Ay bir tane ver.
<laughs> Evlileri baktılar var. İnanamazsın, çok var.
Tamam, bekarlardan ver.
Olmaz.
Evli barklıların şimdi yuvasını yıkarsa programını da sonlandırırız.
Peki ben hiçbirine bakmıyorum. Aynen öyle. O yüzden olmaz.
Olmaz. Bekarlardan mesela iş adamı olur.
Ya bekar bir kişi onu ben çok yani.
Popçu olur, şarkıcı. Kız bir tane söylesene.
Hepsi çoğu. Kız hangi birini söyleyeyim?
Bir tane söyle.
<laughs> Olmaz şimdi onun suçu ne? 1000 tane kişi yazmış bir kişinin. Niye günah keçisi seçilse?
Tamam, bir tane böyle söylenebilecek hani vur kafasına al ekmeğini tarzı.
Ama şu an hepsi evlendi.
Hiç bekar kalmadı mı?
Kalmadı.
Peki sen ne yaptın, cevap verdin mi?
Hepsi kaçtı.
Yani hani
Yok canım, hiçbirine vermem. Çünkü ben ünlü erkek sevmiyorum.
neden?
Çünkü çok egolu oluyorlar. Çok çapkın oluyorlar.
Wow.
Paraları oluyor ama yedirmiyorlar.
Bravo bravo. Yemin ediyorum ben bir tane öyle tanıyorum.
Yedirmiyorlar. Evet, evet, evet.
İsim verirsem yemin ediyorum YouTube programının sonu olur.
Evet. Aşırı derecede cimri oluyorlar.
Allah korusun. Kesinlikle. Neden? Ya yakışıklı oldukları için.
Zaten yakışıklıyım, benim ismim var, benim yanımda takılıyorsun, bu sana yeter diyorlar.
Hah. Bu illa ama popçu ya da oyuncu olarak değil, iş insanı olarak da.
Değil, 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 değil. Aynen iş insanı olarak da yani <clears throat> sanmıyorum ama genel olarak
Galiba aynı kişiden bahsediyoruz. <laughs> Anladım ben, anladım.
<laughs> öyle oluyor yani, genelde öyle.
Anladım. Hı hı.
O yüzden de ha şu da değil. Hani ay para yedirmiyor, ay işte şöyle böyle.
Nereden biliyorsun pinti olduklarını?
Hiçbir şey yapmıyorlar.
Nereden biliyorsun ama?
Çünkü ben bir şey istemiyorum. Bir şey istemediğim için.
Tam nereden biliyorsun? Demek ki biriyle yemek yedin.
Ay tabii ki canım. Hayır, takıldıklarım oldu, görüştüklerim oldu.
Oh yeah, işte bana bunlarla gel. Bana bunlarla gel.
<laughs> Hayır tabii.